Sevgili olduğunu söylüyor da.
Sen kime züppediyorsun gerizekalı?
Sana diyorum lan, sana diyorum tabii.
Oğlum, oğlum gel lan. Ha ne oldu?
Gel lan buraya.
Doruk ne yapıyorsun? Ya tamam.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen? Ne yaptın lan?
Ya bıraksanıza tamam, ne yapıyorsun?
Asiye senin ne yaptın oğlum?
Seni ne yaptın lan?
Asiye senin ne yaptın?
Metin oğlum. Ha? Gelsene. Asiye için sen bunu mu seviyorsun ya? He? Bunu mu seviyorsun?
Aynen bunu seviyordum bak.
Ya benim canımı sık, benim dükkanım.
Asiye sana bak.
Kim var? Sen ne yapıyorsun lan?
Asiye bekle Asiye. Ama ben mahvederim seni.
Asiye! Asiye!
Lan be. Bana bak oğlum. Şimdi seni bırakacağım tamam mı? Daha fazla dövmeyeceğim. Ama sana son uyarım. Bundan sonra Asiye'nin peşini bırak.
Kovuyorum lan seni. Bas git lan dükkanımdan.
Beni kovuyorsun öyle mi? Sana attığım o iki yumruk vardı ya. O benim istifa mektubum gerizekalı. O kovuyormuş beni.